Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla sizlerleyiz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz Sen Çal Kapımı dizisinden ve son dakika haberlerini sizler için paylaşmaktayım. Evet arkadaşlar, Sen Çal Kapımı dizisinin e, yeni bir karakteri geliyor ve tabii ki de Hande Erçel'in, yani dizimizde Eda'nın babaannesi geliyor. Nebahat Cehre Eda'nın babaannesi olarak diziye katılıyor. Evet arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Ünlü oyuncumuz Nebahat Cehre'nin çok güzel oyunculuğu olduğunu biliyorsunuz zaten ve dizimizde çok güzel bir yenilik yaşanacak. Nebahat Cehre'ye bakalım dizimizde ne türlü bir değişiklikler edecek ve Eda ve Serkan arasında neler yaşanacak bundan sonra ve Eda'nın babaannesi Eda ve Serkan'ın ilişkilerine yeni bir adım atacak ve neler olacak neler. Evet arkadaşlar, herkes sabırsızlıkla sekizinci bölümü bekliyor ve artık Eda'nın babaannesi geliyor. Oyuncumuz Nebahat Cehre. Umarım sizler de çok sevinmişsinizdir. Ünlü oyuncumuzdan muhteşem görüntüleri sizler için paylaşmış oldum. Ee, ve dizimizin sekizinci bölümünden olan muhteşem kareleri, e, Hande Erçel ve Kerem Bürsin'den gelen muhteşem sahneleri sizler için paylaşmış oldum. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Ee, ve dizi oyuncularımızdan kamera arkası görüntülerimiz var. Ee, ve gördüğünüz gibi artık yeni bölümde yeni haberlerle sizlerle olacağız. Yeni sahnelerle, yeni oyuncumuzla da sizlerle olacağız.